Bucamar Güralp maçının ardından Cem'le beraberiz. 9-2 kazandınız bugün. Müthiş bir maç oldu gerçekten. Neler söylersiniz maçla ilgili?
Öncelikle rakibimizi kutluyoruz. Centilmence bir maç oldu. Zaten bizim takımımız da çok centilmence mücadele eden bir takım. Bugün hakikaten takım olarak iyi mücadele ettik. Sonucunda galibiyetle şey yaptık, taçlandırdık bunu. Bundan sonraki maçlarımızı da aynı şekilde devam ettirmek istiyoruz. Söylemek istemiyorum ama şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi biziz. Onu buradan söyleyeyim. Diğer rakiplerimize ve oynayacak olan arkadaşlarımıza tebrik ediyoruz. Başarılarına devam ediyoruz. Buradan Bucamar Genel Müdürümüz Berk Kızıl'a çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor ve bütün sportif aktivitelerde bizim yanımızda oluyor. Ona buradan canı gönülden teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz sizlere. Az sonra sıradaki karşılaşmalara karşınızda olacağız.